Nuh Albayrak, CHP'nin kripto çuvallaması. Bütün tarafsız gözlemcilerin ittifak ettiği bir değerlendirme var. Bu seçimleri son viraj olarak gören paralel yapı, AK Parti dışındaki bütün partilerin yer aldığı bir Erdoğan düşmanlığı cephesi oluşturmaya çalışıyor. Nitekim seçimden sonra CHP, MHP, HDP koalisyonu gündeme gelebilir gibi akla ziyan formüllerde bu zorlamanın ürünüydü. Böyle bir koalisyonun gündeme gelmesi için önce koalisyona ihtiyaç duyulması gerektiğinden zaten yok hükmünde olan bir formülse de, iki düşman ideolojiyi bile bir araya getirebilen düşmanlığın seviyesini anlamak bakımından önemlidir. Bu kin ve öfkenin etkisiyle bütün kriterlerini kaybeden ve ne olursa olsun yeter ki AK Parti gitsine kilitlenen paralel yapının boş vaatler dışında bir politika üretmeyen muhalefet partilerine üst akıl hizmeti verdiği artık sır değil. Kameralara yansıyan işbirliği toplantıları, paralel medyanın yıkıcı propagandaları bu gerçeği bas bas bağırmaktadır. Ayrıca paralel yapının seçim hazırlığı da aynı stratejiyi sahaya yansıtmaktadır. Zira yapı, Doğu ve Güneydoğu ile İstanbul gibi Kürt nüfusun yoğun olduğu illerde firesiz HDP'yi destekleyecek, diğer illerde ise en güçlü muhalefet partisine oy verecek. Yapı muhalefete yoğun desteğinin yanı sıra ev ev dolaşan ablalar sayesinde az sayıdaki seçmen tabanından kat kat fazla oy desteği hedeflemektedir. Yıkıma destekte sınır yok. Paralel yapının ortak düşman cephesine hizmeti bunlarla da sınırlı değil. Devletin değişik kademelerindeki paralel kalıntılar, muhalefetin işine yarayacak her türlü bilgi ve belge servisini yoğun biçimde sürdürmekte, onlar da bu bilgileri yeri gelince kullanmaktadır. Ancak bu yapı aktif noktalardan büyük ölçüde temizlendiğinden bilgilerin sağlık durumu bozulmuş, varlığını sürdürdüğünü göstermeye çalışan Fuat Avni hesabı gibi aynı kaynaktan beslenen muhalefet partileri de sık sık çuvallamaya başlamıştır. Mesela HDP eş başkanı Demirtaş'ın yaşadığı Kürtçe Kur'an rezaleti bu tür bir offside durumudur. Paralel köprüsü Umut Oran deşifre olduğu için beklemediği bir anda bünye dışına atıldıktan sonra paralel yapıyla ilişkileri yürütme görevini üstlenen sansürcü başı Gürsel Tekin de benzer bir vahamet yaşadı. Sayın Tekin'in omuzuna konan paralel bir kuş kulağına bir şeyler fısıldamış, olayı tam anlayamayan acemi çevirmen Suriye 2 gün sonra gibi parçaları birleştirince ortaya Türkiye 2 gün sonra Suriye'ye girecek şeklinde bir cümle çıkmış. Bu montajı mal bulmuş mağribi edası ve umarım yalancı çıkarım ihtiyatıyla kamuoyuna sunan Gürsel Tekin yalancı çıkmanın tedbirini almıştı ama Başbakan Davutoğlu'nun Süleyman Şah Türbesi'ni ziyaret etmesiyle yaşayacağı rezaleti hiç hesaplamamıştı. Kuşlara dikkat Sayın Tekin. Nuh Albayrak, Star.